Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün geçtiğimiz dönemlerde yorum kısmında bana en sık sorulan sorulardan bir tanesi olan yapay zeka teknolojisinin daha da fazla gelişmesiyle dünya üzerinde bu teknolojiyi avantaja çevirip bunun sonucunda da hisse fiyatını en hızlı ve en çok arttırabilecek şirketleri ve bu şirketlerin neden yapay zeka teknolojisini kullanarak daha da hızlı büyüyebilecekleri konusunda kendi fikirlerimi ve araştırmalarımı paylaştığım video ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bunun dışında da yatırım yaparken yapay zeka kullanarak işinizi şansa bırakmak istemiyorsanız InvestingPro'da aboneliğinizi yıl sonuna kadar %50'nin üzerinde bir indirimle aşağıdaki bağlantı kodunu kullanarak siz de oluşturabilirsiniz diyelim. Ve lafı daha da fazla uzatmadan hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, öncelikle önümüzdeki dönemlerde yapay zeka teknolojisinin gelişeceğini varsaydığımızda ve bu gelişme hızının da geçtiğimiz yıllara oranla çok daha hızlı ve logaritmik bir şekilde artarak ilerlediğini varsaydığımız zaman bu dönemlerde yapacağımız yatırım kararları bizim için önümüzdeki dönemlerde yapay zekanın sağlayacağı faydalar sonucunda çok daha hızlı bir şekilde portföylerimizde hisselerin değerini arttırabilme şansı bize tanıyor. Benim gözümde ve yatırım stratejime göre de yapay zekanın önümüzdeki dönemde etkileyeceği belli başlı hisseler var arkadaşlar ve gelin lafı daha da fazla uzatmadan yavaş yavaş bu hisselerin ne olduklarını ve bu hisselerin arkasındaki şirketlerin yapay zeka teknolojisini nasıl kullanarak bunu nasıl kâra çevirebileceği üzerine konuşalım. Arkadaşlar, yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle ileride hisse fiyatını çok daha hızlı katlayacağına inandığım şirketlerden birincisi Microsoft. Microsoft hissesinin ben kanalda analizini daha önce yayınlamıştım arkadaşlar ama Microsoft dediğimiz zaman sadece aklınıza Excel veya PowerPoint gibi yazılım çözümleri gelmesin. Microsoft aynı zamanda Microsoft Azure'la dünyanın en büyük bulut bilişim sistemini sunan şirketlerden bir tanesidir. Bunun dışında dünya üzerindeki büyük şirketler yapay zeka çözümleri oluşturabilmek için GPU'lara, bu yapay zeka çözümlerini oluştururken büyük miktarlarda bir veri depolamak için bu veri depolarına ve tabii ki de belli başlı yazılım çözümlerini hızlı bir şekilde üretebilme şansına sahip olmak istiyorlar. Microsoft'a baktığımız zaman arkadaşlar, demin belirttiğim Microsoft Azure platformu aynı zamanda OpenAI ile, yani ChatGPT'nin arkasındaki yapay zeka şirketiyle de bir ortaklık sunduğu için bu ortaklık Microsoft'a hem ek bir gelir kaynağı olarak hem de teknoloji entegrasyonu olarak büyük bir avantaj sağlıyor. Yani yarın öbür gün bu ChatGPT'nin arkasındaki şirket olan OpenAI çok daha büyük yapay zeka modelleri geliştirirse Microsoft bu altyapının ortağı ve destekçisi olduğu için de Microsoft'tan çıkabilecek yeni yapay zeka ürünleri çok daha hızlı bir şekilde günümüzdeki büyük şirketlere entegre edilebilir olacaktır. Bunun dışında arkadaşlar, Microsoft'a baktığımız zaman Microsoft'un sadece yazılım değil diğer ürünlerine de baktığımız zaman bu OpenAI'ın ürettiği ChatGPT ve bu GPT modelleri, yani yapay zeka modelleri Microsoft'un diğer ürünlerine de gömülü şekilde büyük şirketler tarafından kullanılmaya başlandı. Mesela bunlardan bir tanesini örnek olarak Copilot'ı verebiliriz. Belki iş yerinize gittiğinizde bilgisayarınızı açtığınızda Copilot yazısını sağda solda görmeye başlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü Microsoft bu Copilot adlı yapay zeka ürününü kendi yazılımlarını da yavaş yavaş entegre etmeye başlayarak kendi GPT modellerini üretmeye başladı. Ve bunun sonucunda da yapay zekayı günlük hayatımızda birçok fazla ürününü kullandığımız için bu ürünlere de entegre ederek çok daha hızlı bir şekilde yapay zeka desteğini kullanabiliyor arkadaşlar. Bunun Microsoft'a sağlayacağı bir sonraki avantaj da dünya üzerinde hangi coğrafyaya giderseniz gidin veya hangi büyük şirkete giderseniz gidin bütün bilgisayarların Microsoft programlarıyla çalışması nedeniyle, yani biz bugün herhangi bir coğrafyaya gittiğimizde yine Microsoft Excel dosyaları göreceğimiz, Microsoft Word raporları göreceğimiz veya PowerPoint'lerin veya Outlook'un kullanıldığını göreceğimiz için Microsoft Copilot'la yavaş yavaş bu kendi yazılımlarına da bu yapay zeka desteğini ekleyerek arkadaşlar dünyanın birçok alanında hızlı bir şekilde yayılabilir. İnsanları da kendi ürünlerini ve kendi yapay zeka desteğini kullanmaya alıştırarak liderlik pozisyonunu yapay zeka alanında da sürdürebileceğine inanıyorum arkadaşlar. Son olarak Microsoft hissesinin yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle daha da değer kazanacağına inandığım bir son argümanımsa Microsoft'un dünya üzerinde kurumsal IT hizmetlerini zaten omurgasını oluşturması arkadaşlar. Yani Microsoft 90'lı yıllardan beri nasıl kurumsal şirketlere yazılım çözümleri satarak hızlı bir şekilde büyüyen bir teknoloji devine dönüştüyse bunu yapma alışkanlığı ve bu abonelik paketlerini satarak büyük şirketleri kendine bağlayabilme alışkanlığı ve çok da güçlü olan bir markası nedeniyle bu ekosistemi yapay zeka teknolojisini kullanarak da bütün dünyaya entegre edebilme stratejisine ve tecrübesine sahip olan şirketlerin başında geliyor arkadaşlar. Yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle değerine daha da değer katacağına inandığım hisselerden bugünkü ikinci hisse dünyanın en büyük arama motorunun arkasındaki şirket olan ve adını hepinizin daha önce duyduğuna emin olduğum Google'dır arkadaşlar. Çünkü Google'a baktığımız zaman Google'ın ürünlerini sadece arama motoru olarak düşünmeyin arkadaşlar. Google'ın diğer şirketlere göre bir başka avantajı da Google'ın hem yapay zeka modellerini hem yapay zeka altyapılarını hem de bu yapay zeka çiplerini kendisinin üretebilme yeteneğidir arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyor? Gelin biraz üzerine konuşalım. Arkadaşlar yapay zekanın birazcık daha teorik ve araştırma kısmına baktığımız zaman yapay zekanın arkasındaki bu transformer mimarisi dediğimiz bir teknoloji ve bir araştırma var. Ve bu araştırmada tamamen Google'ın kendi mühendisleri tarafından aslında bulunmuş ve ilk araştırmalar da Google tarafından yapılmıştır. Bunun dışında Google'a ait olan DeepMind zaten yapay zeka alanında başlı başına bir liderdir. Yani bu kadar yapay zeka ile daha önce araştırma olarak çalışması, mühendislerinin bu konuya aşina olması ve Google'ın da belki de büyük rakiplerine oranla çok daha erken bir süreçte yapay zeka araştırmalarına ve teknolojisine giriş yapması nedeniyle de bu bilgiye sahip olması Google'ı rakiplerinin birazcık önüne çıkarıyor. Çünkü bu yapay zekanın ilerleyen dönemlerde neye dönüşebileceğini ve ürünlerine nasıl entegre edebileceğini belki Microsoft'a kıyasla veya diğer şirketlere kıyasla Google'ın bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında Google'a baktığımız zaman bu Google'ın sahibi olduğu bulut bilişim hizmeti Google Cloud'da yapay zeka servislerinde rakiplerine oranla en hızlı büyümeyi kaydeden sağlayıcılardan biri olarak günümüzde öne çıkıyor arkadaşlar. Bu Google Cloud dediğimiz bulut bilişim hizmeti de Vertex AI gibi üst seviyeli kurumsal araçlar sunarak şirketlerin yapay zeka kullanımı, veri hazırlama ve senaryo modelleme gibi birçok farklı alanda zaman kazanmasını ve bu süreçleri kolaylaştırarak şirketleri geleceğin dünyasına daha iyi bir şekilde hazırlayabilme yeteneğine sahip. Ayrıca Google Cloud'un kendi yapay zekadan bağımsız olarak satışlarına da baktığımız zaman dünya üzerinde birçok farklı şirket ve teknoloji firması tarafından da yavaş yavaş benimsenmeye başlaması ve Google Cloud'un daha da büyümesiyle, yapay zekanın da aynı Microsoft'un Copilot'ı gibi Google Cloud'a entegre olmasıyla arkadaşlar, Google Cloud'un büyümesi de Google'ın yapay zeka teknolojisinin ivmesini Google'ın arkasına alarak onu daha da hızlı büyütecektir. Onun dışında Google niye yapay zekadan destek alabilir arkadaşlar? Çünkü Google'ın ana ürünü olan arama motorunun dışında Google aynı zamanda bu videoyu izlediğiniz YouTube'un da sahibi olan şirket. YouTube ve Google Search Engine gibi bu arama motoru teknolojisiyle çalışan Google, yapay zeka ile bu teknolojilerini de yeniden tanımlıyor. Yani önümüzdeki yıllarda siz YouTube'a girdiğiniz zaman belki YouTube size diğer kanallardan sizin hakkınızda bilgi toplayarak size uygun ve en çok sizin belki de ilgileneceğiniz videoları, belki en çok sizi ilgilendiren reklamları önünüze sunuyor. Veya Google'ın arama motoruna baktığımız zaman artık eskisi gibi hiçbirimiz 5-6 tane farklı linke tıklayarak doğru cevabı bulmak için uğraşmıyoruz. Google'da bugün bir arama yaptığınız zaman zaten Google'ın yapay zekasının size hemen cevabını en başta verdiğinde görebilirsiniz. Yani gördüğünüz üzere Google bu arama motorunun çok sık kullanılması ve YouTube'un da dünyanın en fazla video izlenen platformu olması nedeniyle de buraya yapay zeka entegre etmeye başlayarak yapay zekadaki gelişme daha da artarsa bundan daha da karlı çıkacak şirketlerden biridir arkadaşlar. Yani aynı zamanda YouTube ve Google'ın arama motorunu kullanan insanlar daha hızlı bir şekilde cevaplara veya istediği tür içeriklere hızlı bir şekilde ulaşabileceği için de Google'ın en büyük iki gelir kaynağı Google için çok daha önemli hale gelmiş oluyor diyebiliriz. Ki bu da hissenin arkasındaki şirketin satışları ne kadar çok arttıracağını da size bir fikir olarak sunabilir diye düşünüyorum. Microsoft ve Google'ın ardından bugünkü yapay zeka desteğiyle daha da ileride hisse fiyatını katlayacağına inandığım şirketlerden üçüncüsü Jeff Bezos'un, yani dünyanın en zengin insanlarından biri olan bir iş adamının kurduğu ve hepimizin hayatına önce kitap satarak şimdi de herhangi bir şeyi satan bir şirket olarak her gün belki de kullandığımız Amazon arkadaşlar. Amazon yapay zekanın hem kullanıcısı olarak hem de tedarikçisi olarak öne çıkan birazcık farklı bir şirket. Bunu da nasıl yapıyor arkadaşlar? Amazon Web Services dediğimiz bir ürünü var Amazon'un ve bu bulut bilişim sektörünün lideri konumunda. Yani bugün baktığımız zaman bütün büyük şirketler yapay zeka modellerini Amazon Web Services'ın üzerinde eğitiyor ve deniyor arkadaşlar. Ve Amazon'un tedarikçi değil de yapay zekanın kullanıcısı olduğu bölüme baktığımız zaman da arkadaşlar operasyonel efektiflik, yani şirketin lojistik depolarına baktığımız zaman, lojistik süreçlerine baktığımız zaman burada robotların kullanılması, yapay zeka ile çok daha hızlı bir şekilde envanterin yenilenmesi gibi farklı süreçlerde de dünya üzerine çok daha hızlı ve çok daha ucuz bir maliyetle her noktaya dilediğiniz ürünleri ulaştırabilecek güçte belki de dünyanın en büyük dağıtım ağının da sahibi olabilecek bir şirkete dönüşebilme potansiyeline sahip Amazon. Ve tabii ki tüm bunları yaparken de insan gücüne değil 7/24 hiç yorulmayan robotlar aracılığıyla ve yapay zeka desteği aracılığıyla bunu yapabilecek bir şirket Amazon. O yüzden de hem yapay zekayı tedarikçi olarak, yani diğer şirketlerin daha çok bundan faydalanmasını sağlayan bir platform sunucusu olarak, hem de aynı zamanda bu yapay zekayı kullanarak ana iş modelinde de giderlerini çok yüksek miktarda kısabilecek bir potansiyele sahiptir arkadaşlar. Bunun dışında Amazon'un yapay zekayı lojistik hizmetleri ve operasyonları ve tabii ki de Amazon Web Services ürünlerinin dışında da kullanabileceği bir başka nokta, Amazon artık dünyanın en çok ziyaret edilen sitelerinden biri olduğu için Aynı zamanda dünyanın en büyük reklam platformlarından biri haline dönüşmüş oldu. Ve özellikle web sitesini ziyaret eden bu kullanıcıların davranışlarını ve tercihlerini yapay zeka çok daha iyi bir şekilde analiz ederse Amazon'un platformunda yayınlanacak olan reklamlardan da Amazon'un kazanabileceği gelir inanılmaz bir şekilde artacaktır arkadaşlar. Çünkü düşünün ki siz bir yere reklam veriyorsunuz ve biliyorsunuz ki bu verdiğiniz reklama ne kadar para harcarsanız %100 olarak size bu satış olarak geri dönecek. Yani böyle bir platform Amazon bana da sunuyor olsaydı arkadaşlar, ben de Amazon'a çok yüksek miktarlarda para ödemeyi tercih ederdim. Yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle Amazon, Microsoft ve Google'ın ardından hissesinin değerini önümüzdeki orta ve uzun vadede hızlı bir şekilde arttıracağına inandığım bir sonraki şirkette arkadaşlar, dünyanın en büyük ve belki de en popüler çip üreticilerinden biri olan ve kanalda adını daha önce hepinize defalarca söylediğim Nvidia'dır. Niye arkadaşlar? Çünkü Nvidia'ya baktığımız zaman yapay zekanın sadece bir platform olarak satılmasını değil, yapay zeka modellerinin hızını ve işlevselliğinin de geliştirilmesi gerektiğini unutmayın. Yani yarın öbür gün Amazon Web Services çok güzel bir yapay zeka modeli kursa bile bu modellerin hızlı bir şekilde çalışabilmesi lazım. Bu modellerin hızlı bir şekilde veri depolaması, verileri işlemesi ve size cevap olarak sunabilmesi lazım. İşte tam bu noktada Nvidia gibi çip firmaları arkadaşlar bu yapay zeka ekosisteminin adeta temel taşları oluyor. Çünkü eğer hızlı bir şekilde siz bu yapay zeka modellerini efektif bir şekilde çalıştıramazsanız ve düşük bir maliyette çalıştıramazsanız yapay zeka o kadar da çekici bir platform olmaktan çıkıyor arkadaşlar. Yani siz ChatGPT'ye bugün bir soru sorduğunuz zaman cevabı 10 saat içinde alacak olsaydınız ChatGPT'ye kimse soru sormazdı. Öyle düşünebilirsiniz. Nvidia'ya baktığımız zaman bu Graphics Processing Unit yani GPU dediğimiz çiplerde ve bu markette Nvidia dünyanın lider konumundaki şirketidir arkadaşlar. Ve bütün dünya üzerindeki büyük yapay zeka modellerine baktığımız zaman bu modellerin %80'i ila %90'ı arasında büyük bir çoğunluğu Nvidia'nın GPU'larını kullanıyor. Yani Nvidia yarın öbür gün dünyadan kaybolsaydı yerine belki başka çip firmaları gelebilirdi ama yapay zekanın gelişme hızı da bir anlamda büyük bir yara alabilirdi arkadaşlar diyebiliriz. Bunun dışında Nvidia'ya baktığımız zaman eskiden sadece çip satarak bir donanım şirketi olarak görünüyordu. Yani sadece çip sattığı için yıllar önce IBM'in bilgisayar satması gibi hani bir platform şirketi olarak görülüyordu. Ancak artık Nvidia teknolojilerini ve ürün ağını daha da geliştirerek tam bir yapay zeka desteği sunan bir şirket haline gelmiş oldu. Çünkü Nvidia aynı zamanda yapay zeka desteği sunan yazılım araçları, yani hızlı bir şekilde yapay zekayı kullanarak yazılım araçlarını satarak para kazanabiliyor. Bunun dışında büyük şirketlere sunucu hizmetleri sağlayan yapay zeka desteği kullanan sunucular satıyor. Ve tabii ki de çip, yazılım ve networking üçlüsü dediğimiz bu yapay zeka ekosisteminin temel taşını oluşturan ürünleri de sattığı için ve bu seviyede de bu kadar entegre bir çözüm sunan başka bir rakibi olmadığı için yapay zeka dediğimiz zaman dünya üzerinde Nvidia hissesinin bu kadar hızlı bir şekilde değer kazanmasının neden sürpriz olmadığını da siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü hani böyle all in one solution denir İngilizce'de. Hani bütün sorunlarınızı tek bir şekilde çözebileceğiniz bir ürün düşünün. Nvidia da aynen bu şekilde bu ürünü satıyor diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak Nvidia niye yapay zeka patlamasıyla daha da hızlı bir şekilde hissesini ve gelirini arttıracaktır arkadaşlar? Çünkü yapay zeka modelleri geliştiren şirketler arttıkça, Yapay zeka teknolojisi geliştikçe tüketicilerde olan bu beklenti ve operasyonel hız beklentisi daha da arttıkça arkadaşlar çiplere olan talep daha da artacaktır ve bu çip teknolojisinin gelişmesi yönünde yapılacak yatırımlar da haliyle daha da hızlanacaktır. Mesela diyelim ki bu OpenAI dediğimiz ChatGPT'nin arkasındaki firma çok daha hızlı bir şekilde size bir film yaratabilsin veya çok daha hızlı bir şekilde size bir tane yazılım üretebilsin. Eğer bu yazılımların siz 10 saat içinde değil de sadece 20 saniye içinde üretilmesini istiyorsanız ve artık biz bu yapay zekayı kullanan insanlar olarak böyle bir beklenti oluşturmaya başladıysak arkadaşlar, Nvidia'nın çiplerine olan da talep çok daha hızlı bir şekilde artacaktır. Zaten bu nedenle Nvidia'nın hissesi inanılmaz bir şekilde artıyor arkadaşlar. Çünkü her yapay zeka ile ilgili pozitif bir haber çıktığı zaman bu yapay zeka altyapısını hızlı bir şekilde geliştirebilecek şirket Nvidia olduğu için de herhangi bir şirket yapay zeka modeli geliştirdiği zaman Nvidia'ya olan talep de doğrudan artıyor. Yani yapay zekanın ham maddesini Nvidia sunuyor diyebiliriz arkadaşlar. Yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle gelecekte hızlı bir şekilde hisse değerini artıracağına inandığım bir sonraki hisse de dünya üzerinde Nvidia'nın en ciddi rakibi olarak bulunan AMD adlı çip firmasıdır arkadaşlar. AMD de aynen Nvidia gibi çip satmaktadır. Özellikle AMD'nin MI300 dediği bu GPU çipleri Nvidia'ya dişli bir rakip olarak görünüyor. Yani Nvidia yarın öbür gün eğer bu üretim bandında bir sorun yaşarsa, dünya üzerinde çip tedariği konusunda bir sorun yaşarsa AMD özellikle Amerika merkezli bir şirket olması nedeniyle de arkadaşlar hızlı bir şekilde Nvidia'nın pazar payını çalıp bununla da güzel bir şekilde para kazanabilecektir arkadaşlar. AMD'ye baktığımız zaman Nvidia kadar çok güçlü bir yapay zeka ekosistemine sahip olan bir şirket olmasa da AMD dediğim zaman aklınıza yapay zeka ham maddesi gelsin yine Nvidia gibi ama fiyat performans olarak Nvidia'dan daha iyi bir şirket olduğunu düşünün. Yani AMD'nin çipleri Nvidia kadar belki yüksek kalitede olmuyor ama Nvidia kadar da pahalı olmuyor ve Nvidia kadar da büyük talepte bulunmadığı için de daha hızlı bir şekilde tedariği sağlanabiliyor diye düşünün arkadaşlar. Bunun dışında dünya geneline baktığımız zaman herhangi bir endüstride tek bir şirkete bağımlı olarak, tek bir ham maddeye bağımlı olarak operasyonlarını yürütmek istemeyen binlerce firma var. Yani yarın öbür gün Nvidia çip üretmeyi bırakırsa OpenAI veya Google gibi veya Microsoft gibi veya IBM gibi yapay zeka destekli platformlar üreten şirketlerin çoğu Nvidia'ya olan bağımlılıklarından dolayı belki de operasyonlarını yürütemez hale gelecektir. O yüzden dünya üzerinde birçok şirkette nasıl üretim yapan firmalar ham maddelerini en az 2 veya 3 tane farklı tedarikçiden alarak riskini azaltıyorsa da AMD'ye olan talep daha da artarak Nvidia'ya olan bağımlılığın belli başlı bir seviyeden azaltılarak bu riskin de düşürülmesi istenmesi gayet doğal bir talep olacaktır. Bu nedenle bu noktada da AMD'nin gayet fiyat performans olarak öne çıkan çipleri arkadaşlar Nvidia'ya çok güçlü bir rakip olarak görünüyor diyebiliriz. Yapay zeka teknolojisinin gelişmesiyle önümüzdeki dönemde hisse fiyatını kat kat artıracağına inandığım bugünkü bir sonraki hisse ise yapay zeka veri merkezlerinin görünmez kahramanı olarak tanımlayabileceğimiz Broadcom adlı hissedir arkadaşlar. Broadcom'a da baktığımız zaman Google gibi, Meta gibi dünyanın en büyük teknoloji firmalarına çip sağlayan şirketlerden biridir bu Broadcom. Ve bu genellikle Nvidia'nın veya AMD'nin çipleri yerine müşteri bazlı özel olarak tasarlanan bu çipler Genellikle büyük teknoloji şirketlerinin maliyetlerini de daha kolay bir şekilde kısabiliyor arkadaşlar. Bunun dışında yapay zeka dediğimiz zaman inanılmaz yüksek bir hızda ve inanılmaz yüksek bir veriyi hızlı bir şekilde işleyebilme gücü gerektiren veri merkezlerine sahip olmanız gerekiyor. Ve yapay zeka teknolojisi geliştikçe bu veri merkezlerine olan talepler de daha da artacaktır. Ve Broadcom'a da baktığımız zaman bu konuda bir pazar liderliği vardır. Yani özellikle bu bağlantı çipleri dediğimiz teknolojide Broadcom'un rakiplerine oranla büyük bir avantajı vardır. Zaten Broadcom da rakiplerinden çok daha eski bir şirket olduğu için de arkadaşlar çeşitlendirilmiş bir gelir kaynağına da sahiptir. Yani Broadcom sadece çip üreterek veya çip tasarlayarak veya veri merkezlerine yatırım yaparak para kazanmasının yanı sıra da hem bu yapay zeka ağı hem de yapay zeka yazılımları da üreterek birçok farklı alanda gelirini arttırabilmiş şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. Yani yarın öbür gün her ne kadar Nvidia işte bu yapay zekanın ham maddesi dediysek, AMD nasıl bu yapay zekanın en büyük ikinci ham maddesi dediysek arkadaşlar, Broadcom da dünya üzerinde var olmasaydı yapay zeka altyapısı büyük bir yara alırdı diyebiliriz. Yani Nvidia'ya olan talep ne kadar yüksekse aslında Broadcom'un ürünlerine olan talebin de o kadar yüksek olabileceğini söylersek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Yani arkadaşlar özetlersek konuyu, yapay zeka bu bugün saydığım hisselerin hepsinde belli başlı trendleri takip ettiği için bu hisselere faydalı olacaktır. Bu trendlerden bir tanesi yapay zeka modelleri yaygınlaştıkça ve daha da güçlü bir hale geldikçe bu yapay zeka modellerinin işlem gücü ve hızına olan talep de artıyor. Yani çok daha fazla çip satmanız gerekiyor, çok daha iyi çipler tasarlamanız gerekiyor. Bu bağlantı çipleri dediğimiz çiplerin çok daha iyi bir şekilde çalışması, veri merkezlerinin çok daha hızlı ve efektif bir şekilde çalışması gerekiyor vesaire. O yüzden bugün saydığım hisselerin birçoğunun bundan faydalanarak hisse değerlerini artırabileceğini öngörebiliyoruz. Bunun dışında ikinci trend, bulut pazarına baktığımız zaman yapay zeka kaynaklı genişleme ve büyüme de inanılmaz bir hızla devam ediyor. Yani bugün Google Cloud'a baktığımız zaman, Microsoft Azure'a baktığımız zaman veya Amazon Web Services'e baktığımız zaman arkadaşlar bu teknolojilerin yapay zeka içinden çıkarıp tamamen bulut hizmetleri satan teknolojiler olarak baktığımızda bile dünyanın dört bir yanındaki şirketlere yavaş yavaş daha da fazla kendini büyüterek satışlarını arttırmasının yanı sıra bunlara yapay zekanın entegre olmasıyla bu bulut bilişim hizmetlerinin değeri de şirketler tarafından daha da artacaktır ve bunu sunan şirketler de çok daha hızlı bir şekilde para kazanabilecektir. Yani hem şirketlerin satış hacmi hem de fiyatlandırma gücü yapay zeka desteğiyle daha da arttırılmış olacaktır. Yapay zekanın bu şirketleri büyütebilmesinin arkasındaki üçüncü trend ise kurumsal yapay zeka entegrasyonunun özellikle yazılım satan şirketlere inanılmaz bir ek gelir kaynağı sunması arkadaşlar. Yani demin de belirttiğim gibi zaten dünyanın dört bir yanında birçok şirket Microsoft'un ürünlerini ve yazılımlarını kullanıyor. Birçok şirket Google'ın ürünlerini veya yazılımlarını kullanıyor. Birçok şirket Amazon destekli platformları kullanıyor. Yapay zekayı bu platformlara entegre ettiğiniz zaman aynı zamanda dünya üzerindeki milyonlarca şirkete yapay zeka desteğini otomatik olarak satmış oluyorsunuz. Ve bu yapay zekanın getirdiği avantajlar sonucunda da bu sattığınız ve daha önceden sahip olduğunuz ürünlerin değeri ve tabii ki de fiyatlama gücünüz de otomatik olarak artmış oluyor. Yapay zekanın bu hisseleri arttırabilmesinin arkasındaki bir sonraki trend yapay zeka çipleri ve bellek. Yani bu çiplerin işlediği verileri depolamak için gerekli olan bu belleklerin değeri yapay zeka teknolojisinin geliştikçe artmasıdır arkadaşlar. O yüzden Nvidia'ya ve AMD'ye baktığımız zaman ve Broadcom'a baktığımız zaman Bu şirketlerin yapay zeka teknolojisinin ve platformlarının ilerlemesi için bir ham madde olarak görülmesi bizim için bu şirketlerin tabii ki de otomatik olarak değer kazanacağını gösteriyor. Yani siz yarın öbür gün dünya üzerinde kanserin tedavisini bulursanız bu kanserin tedavisini bulduğunuz aşının bir ham maddesi nasıl çok fazla değerlenecekse yapay zeka teknolojisinin daha da hızlı ve yaygın bir şekilde büyümesinin sonucunda yapay zekanın ham maddesi olan bu çiplere olan talep de dolayısıyla artacaktır arkadaşlar. Yapay zeka teknolojisinin bugün saydığım hisseleri arttırmasının arkasındaki bugünkü son trend ise yapay zeka teknolojisi dünya üzerindeki bütün sektörlere yayılmaya başladıkça hem altyapı hem yazılım hem de donanım şirketleri çok daha hızlı büyüyebilme yeteneklerine sahip oldukları için yapay zeka teknolojisine yapılan yatırımlar arttığı sürece de bu şirketler kendilerini çok daha hızlı bir şekilde büyütebiliyor arkadaşlar. Ve bugün başlı başına saydığım hisseler belki günümüzde çok büyük böyle yapay zeka fonlarına baktığımız zaman içinde adını daha önce hiç duymadığımız şirketler bulunsa da sırf bu hisseleri bile elinde bulunduran bir insanın ben önümüzdeki orta ve uzun vadede portföyüne çok yüksek getirilere erişebileceğine inanıyorum. Ben de kişisel olarak temettü yatırımcılığının yanı sıra bu şirketlere önümüzdeki dönemde borsada güzel bir düzeltme yaşanırsa ucuz fiyatlardan satın alarak portföyüme birazcık daha yapay zeka sayesinde büyüyebilecek büyüme hisselerini katmayı düşünüyorum. Ama her zaman söylediğim gibi bugünkü hisseler dahil. Lütfen benim kanalda bahsettiğim hiçbir hisseyi bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar diyelim. Ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım yapay zeka teknolojisiyle hangi hisselerin büyüyeceği konusunda bazı soru işaretleriniz varsa kafanızdan bunlar silinmiştir arkadaşlar. Lütfen bu videoların devamını istiyorsanız videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun altında da bu video ile ilgili yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni Para'da bir başka videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.